Üçüncü Selim malum yeni bir ordu kurmuş. Nizam-ı Cedid. Bu Yeniçerileri kaldırmak istiyor.
İsterseniz ocağın biraz bozuluşundan bahsedelim ondan önce.
Şeyini bahsederiz. Ocak bozulduğu için kaldırmak istiyor. Ama yapamıyor. Kendisi gidiyor arada. Acaba bu Nizam-ı Cedid, 3. Selim'in ordusu yeni bir ordu kurmak maksadıyla mı hazırlanmış, yoksa <clears throat> kendisine bir özel ordu kurmayı mı düşünüyor?
Kendi iktidarını sağlamak için yapıyor.
Değil mi?
Yani önce iktidar olması lazım. Yani padişah tahta çıkıyor ama yani derler ya, hükümet olup muktedir olamazsınız.
Evet.
Aynısı onun içinde. Çünkü Yeniçerilerin Nizam-ı Cedid'in sayısı fazla değil. 10-15 bin filandır. Yani öyle çok fazla.
O sırada Yeniçeri kaç kişi?
Yani tam bilmiyorum sayısını, bir şey söylersem yanlış olur. Yani ama 30 binin üzerindedir yani tahminim.
Yaklaşık.
Ama şu da var. Yalnız şunu söyleyelim. Bunların çoğu savaşa gitmiyor. O dönemde ordunun önemli bir kısmını paralı askerler, eyalet valilerinin tuttuğu paralı askerler teşkil ediyor. Yani Yeniçerilerden ziyade. O dönemdeki problem de aslında oradan kaynaklanıyor. Yani çünkü paralı asker profesyonel asker olmadığı için savaşta kaçıyor çoğu. Ve tabii 3. Selim'le birlikte bir şey yapılmak isteniyor. Önce padişah kendi iktidarını sağlayıp talimli asker, aslında burada denilen şey şu: talimli asker. Yani talim yapan, Avrupalı tarzda talim yapan asker yetiştirmek isteniyor.
Askeri talim ya, evet.
Nizam-ı Cedid işte 1794'ten sonra başlıyor. Aslında uzun sürede devam etmiştir ama yaygınlaşamamıştır. Mesela Anadolu'da Nizam-ı Cedid kurulmuştur. Konya'da vesairede. Rumeli'de kurmak istedikleri zaman Edirne isyanı çıkıyor Edirne'de ve o padişahın sonunu getiren, evet, 3.
Şimdi Nizam-ı Cedid değil mi şu? 3.
Selim'in huzurundan geçiyor Nizam-ı Cedid askerler.
Selim. Burası Kağıthane mi, Bayıldım tarafı mı?
Bilmiyorum yerini.
Onun yerini ben biliyordum. Şeydi ama.
Yani o Nizam-ı Cedid askerinin padişah da izliyor tabi.
Şimdi şey yapalım. Bunlar nasıl bozuldu? Oradan 2. Mahmud'a gelelim. Yani bunların kaldırılması.
Aradan sonra gelelim isterseniz. Bir şey yapalım.
Ara yeni verdik. Verelim mi ara?
Veya şimdi şey yapalım.
Arkadaşlar efendim
Bozulması. Belki bozulmasına değinelim. Ondan sonra o Asakire
Bozulmasına değinelim.
bozulmasını anlat. Ondan sonra
Muhammediye.
Yeniçerilerin kaldırılmasını.
Sonra da işte
Evet.
Ya şimdi genelde bizim bütün tarih kitaplarında hemen hemen şu hikaye anlatılır.
en nihayetinde.
Demin söylediğim 1582'deki sünnet şenliğinde çok iyi numaralar yapan, halkı eğlendiren kişiler geliyor, cambazlar filan. Padişah bunlara dileyin benden ne dilerseniz diyor. Onlar da biz Yeniçeri olmak istiyoruz diyorlar. Bunun üzerine ocağı, bu dışarıdan adam alınmasının, Yeniçeri Ocağı'nın bozulmasının başlangıç tarihi olarak gösterir 17. yüzyıl kitapları. 3. Murat dönemini gösterirler. Ancak buradaki mesele 17. yüzyılın sonlarından itibaren devlet savaşırken özellikle Batı cephesinde Avusturya'ya karşı daha çok tüfekli piyade askeri ihtiyaç duyuyor. Tabi bu dönemde Yeniçeri Ocağı'nın sayısının artırılması disiplini ve şeyi bozuyor, sistemi bozuyor. Ve bu dönemde tabi devşirme sistemiyle asker sayısını artırmanız mümkün değil. Dışarıdan Türklerden ve diğer Müslüman gruplardan askerler alınıyor. Ve bunların da tabii çoğunun dışarıda bağlantısı var, çoluğu çocuğu var, işi var, gücü var. Ocaktaki aşırı kalabalıklaşma ve devlet otoritesinin de zayıflaması ki işte genç Osman daha 14 yaşında tahta çıkıyor. Sultan Mustafa zaten deli. 4. Murat 1632'ye kadar iktidarda rolü yok. Devlet otoritesi boşluğunun bulunduğu dönemlerde bunlar yoldan çıkıyorlar. Ancak 4. Murat 32'den sonra bunları disiplin altına alıyorlar. Fakat özellikle Viyana bozgunundan sonra
Tarih, tarih.
1683'ten sonra da devlet otoritesi 83 devlet otoritesi bozulduğu için Yeniçeri Ocağı eski şeyini kaybediyor.
1600. Evet.
Tabi burada biraz da Avrupa'da gelişen silah teknolojilerinin rolü de var. Yani eski sistemle siz karşılığında devam edemiyorsunuz. Zaten tımarlı sipahilerin yerine eyalet askerleri, Saruca sekmanlar alıyor dönemde. Tabi hep genelde dediğim gibi 3. Murat dönemindeki bu hadiseden başlatırlarsa da o bir sembol olarak kalmıştır. Yani en önemli şeylerden birisi bu aşırı asker ihtiyacı var. Çünkü devamlı savaşıyorsunuz. Şimdi mesela eskiden savaşlar bir sene sürüyor.
Ve değişik cephelerde.
Tabii. Çaldıran Savaş diyorsunuz 1514 veya Mercidabık 1516. 16. yüzyılın sonlarında İran Savaşları 1578, 1590 12 yıl. Avusturya Savaşları 1593, 1606 13 yıl. Yani artık savaşlar bir sene olmuyor. 13 yıl olunca ne askerin sayısı belli oluyor, ne katibin sayısı belli oluyor.
Tabii tabii tabii.
Şey de kalabalıklaşıyor aynı anda. Ben mesela bürokrasiyi takip etmiştim. Katip kadroları da aşırı doluyor, şişiyor. Çünkü devamlı cephedeki askeri kaydını kuyduğunu tutacak adama ihtiyaç var.
Yeni.
O uzun savaşlar devletin bütün düzenini alt üst ediyor.
Ya.